Herkese selam. Hepinize mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bugün iki konudan bahsedeceğim. İlk konumuz yine satış konusu. Şöyle bir söz vardır. Duymuşsunuzdur belki de. Satan her zaman zarardadır. Bugün bu sözü biraz analiz edeceğim. Gerçekten öyle mi? Satan her zaman zararda mıdır? Satan ne zaman zararda olur? Şu an satmalı mıyım, almalı mıyım? Onu anlatacağım. Ama ondan önce kısa bir psikolojik analiz yapmak istiyorum. Bu psikolojik analiz çok önemli değerli dostlarım. Daha önce kötü ve hakaret içeren yorumlar geldiği için uzunca bir süredir psikoloji ile ilgili video çekmiyordum. Çok kısa değineceğim. Şimdi Türkçemizde doymak diye bir tabir var. Doydum diyoruz, doydum. Bazı dillerde bu yok. Mesela Fransızlar doydum diyemiyorlar. Artık aç değilim diyorlar. Önemli bir ayrıntı. Bu da toplumların aslında psikososyolojik durumunu gösteren bir belirtidir. Doymayı da sadece yemek yeme olarak değerlendirmeyiniz. Yani sen doymuş biri misin, doymamış biri misin? Bir dönem televizyonlarda yağ reklamı vardı. Doymuş yağ oranı yüksek, işte <laughs> doymamış yağ oranı düşük mü, öyle bir şeydi. Sıvı yağ reklamıydı galiba, hatırlamıyorum. Çocuktum ben. Şimdi çoğu kişi doymadığı için farklı şekillerde kendini tatmin etmeye çalışıyor. Bir örnek vermek istiyorum. Çok güzel bir araba almak istiyorsun. Halbuki başka bir araban var. Diyorsun ki bunu satayım, yeni bir tane alayım. Genelde erkeklerde çok oluyor. Adam iç sıkıntısını, yani doymamışlık hissini yeni araba alarak gidermeye çalışıyor. İçindeki sıkıntıyı araba değiştirerek izale etmeye çalışıyor diyeyim. Ya da telefonunu değiştiriyor. Adam eşini değiştiriyor. Yani şöyle düşünüyor. Ben bu kadınla ya da bu adamla olursam sıkıntım gider. Önce bir kendimizi doyurmamız lazım. Bunun da birazcık daha konuyu açacağım şimdi. Bu biraz da kendimizle alakalı. Çünkü sen kendi kendine yetemiyorsan, eğer kendi kendine kanaat edemiyorsan, öyle bir durumdasın ki yani elinde pimi çekilmiş bir bomba var. Bunu tutuyorsun ve günün birinde artık takat getiremeyeceksin. Elindeki o pimi çekilmiş bomba patlayacak. Dolayısıyla kendini kendine teslim etmemen gerekiyor. İnsanın kendisini kendine emanet etmesi en büyük yanlışlardan birisidir. Bu yüzden hayatta rehberler var. Bakın, anne babamız rehber, öğretmenlerimiz rehber, okullarda rehber hocalar var. Bunun gibi hayatımızda birçok rehber var.
Burada izlediğiniz videolar bile sizin için bir rehberdir. Kendi aklınızla hareket etmeden önce mutlaka rehber bilgiler almanız gerekiyor. Ben bile kendi aklımla hareket etmiyorum. Bir sürü danışmanım var. Bunlar tek tek bunların kim olduğunu size söyleyemem tabii ki. Ama birçok danışmanım var. Bugün siyasi parti liderlerinin nasıl ki danışmanları var? Peki bu adamlar bilmiyor mu? Bu adamlar çok mu cahil? Ülkeyi yöneten ya da ülkeyi yönetmeye aday olan bu kişiler bu kadar cahil mi ki onlarca danışmanları var? Yani panik olmayın. Siz güvendiğiniz kişileri dinleyin ama tarafsız olsunlar. Bunu yatırım olayı için söylüyorum. Çünkü eğer yatırım uzmanı dediğimiz insan bir tarafsa, bir yere tarafsa doğru bilgi veremez. O zaman hisleri işin içine girer. Bunu anlatmıştım birkaç gün önceki videomda. Yani bu işe kişisel fikirlerini bulaştırmayan tarafsız kişilerden yardım alın. Şimdi gelelim bugünkü konumuza. Yine birkaç gün önceki videomda neyi satacağın değil, onu satınca neyi alacağının önemli olduğunu anlatmıştım. Bugün elindeki bir hisse senedini, bir dükkanı, arsayı vesaire. Neyi satarsan sat bugün için zarardasın. Çünkü fiyatların yükselişi durdu. Fiyatlardaki artış eskisi gibi değil. Birkaç sene önce ne alırsan al kar elde ediyordun. Hatta ben normalde araba almayı önermem ama o dönem araba alanlar bile müthiş kazançlar sağladılar. Fakat o dönem artık bitti. Şu anda satma değil alma dönemindeyiz. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu borsadaki düşüşten anlıyoruz. Borsa bu bağlamda bizim için çok önemli bir kriter. Borsa başını yukarı kaldırmadığı sürece ne satarsanız satın kazanç sağlamanız zor olacak. Ha, acil bir şey olur. Bu ayrı. Sağlık sorunudur vesaire. Onları konumun dışında tutuyorum. Şu anda satış yapan kişinin sattığı malı tekrardan yerine koyması çok zor. Hatta bırakın Türkiye'yi, dünyada bile işler yolunda gitmiyor. Amerika ve Avrupa'da da işler kötü. Kendimden bir örnek vermek istiyorum. Bazı hisselerimde %20, %30 şu anda zarardayım ama umursamıyorum. Çünkü orada kaybettiğimi başka yerden telafi ediyorum. Belki aldığım hisse senedi yıllık %20 zarar ettirdi ama altından da %70 kazandım. Zararda değilim. Yani telafi etmişim. Beklemeye devam edersem her ikisi birden yükselecek. Geçen gün bir örnek vermek istiyorum. Eve doğru yürürken böyle sokağın sol tarafında yeni bir Vestel mağazası açılmış. Ya bu şirket zarar açıklamadı mı?
Bu şirket son bir senedir yatırımcısına %50 kaybettirdi. Öyleyse bu adam deli mi? Niye o kadar para harcayıp oraya Vestel mağazası açıyor? Demek istediğim şu. Yani zararda olan şirketler gerçekten zarar etmiyor. Onlar iş yapmaya devam ediyor. Bu şirketler iflas etmedi. Bu şirkette çalışan işçiler düzenli olarak maaşlarını almaya devam ediyorlar. Düşünün ki bir şirketin hisselerini alıyorsunuz ve bir sene boyunca hiç artmadı. Her ay 10 bin liralık hisse aldınız. Aradan 10 ay geçti. Toplam yatırdığınız para 100 bin lira. Siz tam böyle pes ettiniz. Yani lanet okuyacaksınız neredeyse. Sonra bir şeyler oldu. Rüzgar tersten esmeye başladı. Ve borsa patladı. Her şey uçuşuyor, uçuyor. Havada uçuşuyor. Yatırdığınız 100 bin lira 1-2 ay içerisinde 500 bin lira oldu. Bunun örneklerini geçmişte gördük. İşte satışı orada yapman lazım. Satma zamanı o zaman gelmiştir. O yüzden diyorum gidip tüm paranızla varlık almayın. Bölün parayı, bu şekilde yatırım yapın. Özellikle bizim gibi küçük yatırımcılar için, maaşıyla kıt kanaat geçinmeye çalışan insanlar için parçalayarak, bölerek yatırım yapmak daha uygun. Öbür türlü ne olacaktı? 100 bin lirayı yatırdın. Bekleyebilecek miydin bir sene? Bekleyemeyecek. Panik olacaktın, satacaktın. Ama ufak ufak yatırırsan o kadar dert etmene gerek yok. Abonelik sistemleri var ya, bir sürü abonelik var. TV bu aboneliği, Disney Channel bilmem ne. Burada da aynı mantık işliyor. Adamlar seni aynı şekilde kandırıyor. Sen sanıyorsun ki cebinden para çıkmıyor ya da çok az çıkıyor. Çaktırmadan azar azar senin cebinden parayı alıyor. Ruhun bile duymuyor. Abi diyorsun ne olacak, her ay 100 lira ödüyorum. Tamam. 10 senede ne eder? 12 bin lira. Az para mı? Az para değil ama parçalara bölünce sana azmış gibi geliyor. 4 kişilik bir aileyi düşünün. Her ailenin cep telefonu var ve her telefona aylık 750 lira fatura geliyor. Aylık 3000 lira fatura ödüyorsun. İşte yıllık 36 bin lira. 10 senede 360 bin lira. 10 senede. Az para mı? Hani aylığa bölünce azmış gibi geliyor ama süreyi azaltınca, bunu 10 seneye çıkartınca o zaman rakamın dehşetini <laughs> fark ediyorsun. Biz de hani bizi böyle kandırıyorlar ya abonelik sistemiyle. Bunu tam tersi silah olarak, kontr silah olarak onlara karşı kullanacağız. Paramızı parçalayarak yatırım yapıp kendi sistemimizi uygulayacağız. Krediyle konut almak da böyledir. Yani orada sen sıkıntıyı hafifletiyorsun, parçalara bölüyorsun. Anlatacağım buydu. Artık anlayan ne anladıysa diyeyim. Biraz <laughs> yoruma açık bir video oldu ama faydalı olduğunu düşünüyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.